Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda fantastik bir sinerjiden bahsedeceğim arkadaşlar. Evet, biraz fantastik olacak. Terrax turnuvaya eklendi arkadaşlar. Terrax abimiz nerede lan o gundi? Çaldılar mı? <laughs> O kadar kasmıştım. Neyse, burada Terrax arkadaşlar turnuvaya eklendi ve Terrax'ı için bir tanıtım videosu yaptım. Yani beklediğimiz kadar güzel bir karakter çıkmadı. Hatta hiç güzel karakter çıkmadı şimdilik. İleride ne olur onu bilemem arkadaşlar. Ama Terrax'ın çok bence enfes bir sinerjisi var. Kendisi için değil arkadaşlar. Kızıl Hulk için muazzam bir sinerjisi var. Ne diyor sinerjide? Eğer Terrax ve Kızıl Hulk yan yanaysa arkadaşlar şöyle bir muhabbet var. Kızıl Hulk ilk ağır darbesini rakibe vurduğunda üzerinden bir yük azalıyor. Fakat buna karşılık arkadaşlar rakibin zırhını %50 kırıyor. %50 çok enfes. Çok enfes. Müthiş bir şey arkadaşlar. %50 zırh kırıyor ve bunu biriktirebiliyor arkadaşlar. Yani iki tane zırh kırma yapabiliyorsunuz. Bu durumda rakibiniz zırhsız kalıyor arkadaşlar. Çok leziz ya. Bence çok enfes bir şey. Bunun karşısında arkadaşlar her defasında Kızıl Hulk'tan bir yük alıyor. Şimdi bu işe yarıyor mu, yaramıyor mu? Bir bakalım hakikaten. Şimdi Terrax kağıt üstünde çok güzeldi. Ama geldi patates tüccarı gibi bize. Çok bir cacık olmadı. Şimdi bakalım bu sinerji de kağıt üstünde mi yoksa değil mi? Şöyle bir girelim arkadaşlar. Evvela Kızıl Hulk'la bir kış askerini tokatlamaya başlayalım. Haydi bakalım. İlk partımız zırh kırmadan vuruyoruz abi. Zırh kırmadan vuruyoruz Kızıl Hulk'la. Burada dikkat edeceğimiz olan şu arkadaşlar. Orta saldırımız ve hafif saldırımız ne kadar vuruyor? Kritiksiz. Kritikte zaten her zaman denk gelmez, bulamayız. Bu kritikle 2300 geldi. Geç. 855 vuruyor arkadaşlar. Orta saldırılar 855 vuruyor. Tamam. Bir daha deneyelim. 855 arkadaşlar. Arkada sekenleri söylemiyorum bile. O çok problem değil şimdilik. Şimdi sırada arkadaşlar hafif saldırılar var. 548 arkadaşlar. Kritiksiz hali 548 vuruyor. Bu rakamlar aklımızda kalsın. Hop, ağır saldırıyı bastım abi. Bir zırh kırığını verdim. 8 saniye sürecek. 1400'e 900'e çıkar arkadaşlar. 1400'e 900'e çıkar da şunu bir pauselayalım. Müzik de çok açık. Kapat oğlum. Güzel. 1400'e 900'e çıkardı arkadaşlar karakter. Yani şöyle bir baktığımda 1400 bölü 855 dediğimde arkadaşlar %50 civarında bir hasar, 900 yine %50 civarında arkadaşlar direkt hasarı arttırmış. %50 civarında hasarı arttırmış tek zırh kırığında. Şimdi çift zırh kırığı verebiliyorum arkadaşlar. Ama onu yakalamak biraz zor oluyor bu aptal kış askerinde. Baksana öteki zırh kapanana kadar. Yoksa öteki zırhı kırıp L1 basabiliyorum abi. <laughs> Her daim öyle yapabiliyorum. Bir de benim keşfettiğim daha da yeni bir mevzu. Bir durum var. Mesela kış askeriyle kız askeri ne ya? Şöyle yapabiliyorsunuz. Ağır saldırı artı L1. Çünkü arkadaşlar oha 8 artı 10K. 18K vurdu. Son vuruş. Çünkü arkadaşlar ağır saldırı yaptığınızda bak dikkat edin, üzerimizdeki yükler azalıyor. Her ağır saldırı yaptığımızda üzerimizdeki yük azalıyor arkadaşlar. Ama bunu şöyle yapabiliriz. Ağır saldırı artı L1 yapabilirsiniz. O zaman yükünüz azalmaz. Şöyle ağır saldırı artı L1 yaptığında bombastik. Ve bunu biriktirip arkadaşlar L3 atabiliyorsunuz. Bu şekilde. Bilmiyorum çift zırh kırığı yakalar mıyız? L3 atarken yakalanır da. Önce şu yük sayımızı bir yükseltelim. Tamam 10 yüke çıkardım. Şimdi L3'ümü doldurayım. L3'ü de çift zırh kırığıyla arkadaşlar atmayı deneyeceğim. Abi baksana hunharca dövüyor. Zaten çok çok enfes bir karakter. Yani eğer prestij karakterleri gelmezse ve bir bilim S5'i gelirse buna basarım abi. Buna basarım. Bunu R3 attığım zaman var ya bu psikopat sağlığı olur 40-45 bin. Zaten ölmez ki abi o saatten sonra. Saldırı gücü de 5500-6000 civarında falan bir şey çıkar. Öf. Yani var ya dövemeyeceğim adam olmaz ya. Vallahi labirent döversin bunu. <laughs> Geldik L3'ü doldurmaya. Evvela şu Gondi'nin bir güç barı bitsin iyicene. Bütün güç barını bir rahatlatsın. Tamam, L1'i de atsın. Ha, şimdi çift zırh kırmaya çalışacağım. Bu bir. Bir daha gel. Of, çift zırh kırığı ve arkasında L3 atıyorum abi. Bakalım ne kadar vuracak. %30'dan başladık gömçürtmeye. Oo. 19.000 artı 20.000 vurdu ve şu anda 685'te yakıyoruz. Yaksın bakalım. Takriben bir arkadaşlar 55K civarında vurdu. 50, yo, daha fazla vurmuş olması lazım. Neyse 55K civarına denk geldi. %10'una denk geldi. L3'ü. Tabi bir de burada sınıf yeme muhabbeti de var. Gidelim bir sonrakinde sınıf yemeden deneyelim. Sanki daha ziyade bana şöyle ağır saldırı artı L1 atacaksın abi. Öyleymiş gibi geliyor. Baksana ya, hunharca ve defalarca gömçürtüyor.
Zaten Kızıl Hulk'un kendisi bomba abi. Vuruşu ortalama mesela atıyorum kendisinin ne kadar saldırı gücü var? Şu anda bizdeki 3K mı? Ortalama arkadaşlar normal bir oyunu bunun 5K civarında falan götürüyor. 5-6K civarında düz vuruşlarla götüren bir karakter Kızıl Hulk. Yani bunu diyorum ya, normal hali şu sinerjiyi boş ver. Tek başınayken bile yani biz bunu R1'de şu anda 3000 ise arkadaşlar R3'te bunun en az 5000 5500'ü var. 5000 olsa abi demek ki ortalama 7500'le falan oynayacak. Çok fena ya. Hadi bakalım şimdi gidelim. Bir de Kaptan Marvel'da deneyelim. Önce ağır saldırı ve L1 kombinasyonunu deneyeceğim. Bir de buna savaşlarda üstüne saldırıda oynuyorsun abi. Takviye de açıyorsun. Öf. Adamın gücü olmuş sana 7-8 bin <laughs> saldırı gücü. Şöyle bir yük tüketiyor ama L1 attığım zaman da 2 atıyor. Toplamda arkadaşlar artı 1 de yük kâra geçiyoruz. Mesela L1'i şöyle atılabilir. L2 dolmaya yakınken atılabilir ki arka arkaya iki kere o hareketi yapabilelim. Şimdi L1'i bir atsın. Tamam gel bakayım sen şimdi. Gelmiyor. Gelsene kızım evladım. Tamam. Bu bir. Ah be yakalayamadım. Patladım. Dur bir daha deneyeceğim. Bu olmadı, bir daha gel. Sipere geç geliyorlar acı bunlar ya. Tamam şimdi. Bu bir. 7000'e 12.000. Gel bir daha sipere. Güzel. Ay ne dersin onlara. Lan yetiştiremedik. <laughs> Tey tey tey. Tamam bu sefer olur herhalde. Gel bakayım hacı. Gel bakayım. Gel bakayım babana. Tamam bu bir. Bir daha gel. Bu sefer oldu. Çift zırh kırma koçum benim. Gömçürtme spor. Hem üzerindeki yükler bitmiyor. Aksine nereden full. Baksana abi 9000 10.000 falan vuruyor ya psikopat. Arkada sekenlerle beraber düz vuruşlar. Hem bitmiyor hem de yüksek hasar verebiliyorsun. Bir de bunu L2 ile deneyelim mi? Hem sağlıkla basmış oluruz. Yani L3'ün dolmasına yakınken bir deneyelim. Çok enfes tokatlıyor be hacı.
Yani zırh kırma muhabbeti arkadaşlar aradaki farkı fena gösteriyor. Ve dediğim gibi yani şu şimdilik aklıma gelen en iyi dövüş tekniği siper atıp bir kere ağır, oha artı 10k sekti arkada kritiksiz halde. O nasıl bir vuruş abi? 8000'ler falan sekiyorlar arkada. Tek zırh kırığı, oha. <laughs> Tek zırh kırığı bile yetiyor arkadaşlar. Tek zırh kırığı %50. Mesela L3 atarken çok etkili olabilir. Çift zırh kırığı yaptığınızda artı %100 fazladan hasar verirsiniz. Yani zaten zırhını kırıyor. Çift zırh kırığında neler yapar? Bilmiyorum, ileride bu zırh kırıkları ile ilgili genel bir süre uzatma sinerjisi gelir mi? Genel bir süre uzatma sinerjisi gelir mi bilmiyorum. Ama gelirse bomba olur. Var ya, bomba olur. Yani nasıl şu anda Korga geldi mesela, onun gibi. Ha bak şimdi bu mistik mesela. Mistik olduğu için özel saldırı atmama da pek gerek yok. Otomatikman kendisi dövüş yani ısı yüklerini arttıracaktır. Ben direkt L3'e çok şey yapayım. Odaklanayım buradan. Yani bu yeni Hulk, Kızıl Hulk daha bomba olmuş diyeceğim ama gerçekten bomba olmuş. O ayrı bir şey. Karakterin zaten kendisi çok iyiydi. Ama Terrax çok kullanışlı değil. Yani Kızıl Hulk ağırlıklı oynayacağınız bir yerde neden olmasın diyebilirim. Şimdi çift zırh kırığı deneyeyim bakayım L3'ten önce yer mi? Yemez çünkü özel saldırı atacak. Bekleyelim bakalım biraz acı. Bekleyelim be, seni mi kıracağım ben? Şu bir. Burada ikinci zırh kırıyor arkadaşlar. Ve L3'ü basıyorum. Bakalım ne kadar vuracak. %70 değil mi? Neyse sağlığı vardı. Çat. 22.000 artı 29.000 artı dünya kadar da yakma veriyor. Takriben arkadaşlar %12'sini aldı. Bu sefer de şöyle yapacağım. L3'ü nasıl söyleyeyim? Zırh kırmasız atacağım. Zırh kırma yapmadan L3. Ana durdurulamazı görmedim lan. Ha görmedim. Başka bir şeye bakıyordum. Vay vicdansız ne vlado. Dediğim gibi arkadaşlar L3'ü bu sefer de zırh kırmasız atacağım. Bakalım aradaki fark ne kadar olacak. Yeni Kızıl Hulk zaten Kızıl Hulk başlı başına bombastik. Ama zırh kırıyla düz vuruşlarındaki farkı gördük. %50. Çift zırh kırıyla %100 fark ediyor. Tek sıkıntısı çok fazla kısa. Oğlum bir durun lan 2 dakika. Tamam, L3'ü basalım. %49 sağlığı var.
Çat. 8000'e 9000 vurdu. Az evvel 22.000'e 20, yani az evvel 50.000 vurmuştu. Şimdi 17.000 düz vuruşu geldi arkadaşlar. Yani 50.000'e 17.000 çift zırh kırığı arasındaki fark inanılmaz. Yani 17.000'e 50.000'den baz alırsam neredeyse 3 katı arkadaşlar. Neredeyse 3 katı kadar fark ediyor. %200 saldırı gücü ediyor. Çat. Sağlığımız da %3 kaldı acılar. L2 atayım da sağlık basayım. %1 sağlık basacağım şimdi. %9'a çıkardım. O tekrardan 4'e düşecek. Aynen artık böyle 1-1-1-1 sağlık basacağız. <laughs> Yapacak bir şey yok. Oğlum dur lan bir sakin ol. Juggernaut hiç kimse için durmaz. Al sana patates. Vay, çok güzel. Yani bu ağır saldırı muhabbeti Terrax'la beraber. Yani Terrax'ın en azından işe yaradığı bir bölümü bulabildik arkadaşlar. Bence çok güzel. Yani Kızıl Hulk'un kalitesini ve verimliliğini arttırıyor. Özellikle L1 spamlayarak oynarsanız çok daha farklı olacaktır. Tabii bunun için mutlaka kanama zehirin kapalı olması lazım. Yoksa patlarsınız. Ha. 10 atıştan sonra mefta olursunuz benden demesi. Siz ne diyorsunuz bu sinerji için arkadaşlar? Düşüncelerinizi bizlerle paylaşın ve yorum bölümüne ateş edin. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.